iki Eylül Haber ve iki Eylül Gazetesi'nin üç Soru üç Cevap programının bu haftaki konuğu Sivrihisar Belediye Başkanı Habil Dökmeci oldu. Sayın Dökmeci ile Sivrihisar'daki son gelişmeler üzerine bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Hepinize iyi seyirler. Merhabalar başkanım, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizdeyiz başkanım, çok sağ olun.
Öncelikle ilçemize hoş geldiniz. Ee, sefalar getirdiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Her zaman bekliyoruz.
Başkanım, e, Sivrihisar'daki son gelişmeleri bir de sizden dinleyelim mi?
Ee, Sivrihisar'da e, göreve geldiğimiz tarihten itibaren merkez, ilçe ve kırsal mahallelerde e, çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Tabii e, göreve geldikten sonra e, yapacağımız e, projelerde e, ilgili ekiplerimizle birlikte e, imar çalışmalarına başlamıştık. Bunlar da sona doğru yaklaşıyoruz. Gerek Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ile yapacağımız ortak projelerde, gerekse kendi bütçemizle yapacağımız projelerde çalışmaya devam ediyoruz. Hamam Karahisar mahallemizde bulunan Anadolu Selçuklu Ulu Camisi'nde bir restorasyon çalışmamız vardı. Tamamen kendi bütçemizle yaptığımız bir proje. İnşallah on dokuz Eylül'de, yani Sivrihisar'ın kurtuluşundan bir gün önce on dokuz Eylül Cuma günü açılışını gerçekleştireceğiz. Ee, bu restorasyon daha önceki tarihlerde e, değerli büyüğümüz rahmetli Orhan Keskin zamanında yapılmış. E, fakat e, uzun yıllardır atıl bir şekilde bekleyen bir camimizdi. Biz de göreve gelir gelmez Orhan Keskin büyüğümüzün rahmetlinin e, projesine, hayaline yarım kaldığı yerden devam ederek bunu gerçekleştireceğiz. Çok az kaldı. Önümüzdeki süreçte de e, bu çalışmamız bitecek. Bundan sonraki süreçte <clears throat> yine e, önümüzdeki haftalarda gerçekleşecek yukarı hamam olarak tarihte bilinen, e, halk arasında da Gavur Hamamı olarak bilinen hamamımızın restorasyon çalışma ihalesine e, çıkacağız. Önümüzdeki haftada onu gerçekleştireceğiz. İnşallah e, bu şekilde tarihe sahip çıkarak, büyüklerimizin e, yolunda yürüyerek e, Medeniyetler Diyarı Sivrihisar'a yakışır bir şekilde hizmet etmeye devam edeceğiz.
Bir pazar yeri projeniz vardı.
Evet, e, kapalı pazar yeri projemiz var. Yaklaşık elli yıldır söylenen, işte kapalı pazar yeri yapacağız deyip de elli yıldır yapılamayan e, bir pazar yeri muamması vardı Sivrihisar'da. Biz de e, göreve geldikten sonra tabii e, yetmiş dört yıl sonra kazanılan bir seçim var ve biz de e, her tarihte vaat edilen ama yapılamayan kapalı pazar yerinin şu an imar çalışmalarını yapıyoruz. Projesi tamamlandı. Yer takasları Büyükşehir Belediyesi ile yapıldı. Her şey hazır. Ee, sadece imar düzenleme çalışmaları bittikten sonra inşallah temelini atacağız.
İnşallah. Başkanım, kırsaldan söz ettiniz. Kırsal olan yatırımlarınızdan bahseder misiniz?
Evet, e, altmış beş kırsal mahallemizde E, ilk etapta işte muhtarlık binalarının tamiratı, e, köy konaklarının, halkın e, ortak kullanımında olan köy kahvelerinin tadilat ve tamiratına başladık. E, bu kapsamda çalışırken tabii e, köylerdeki camilerimizde herhangi bir sorun varsa işte tamirat, bakım işlemleri, bunları da gerçekleştiriyoruz. Merkezde olduğu gibi işte türbe tamir, tadilat, restorasyon çalışmaları devam ediyor. Köylerde de aynı şekilde ve uzun yıllardır el atılmayan, müdahale edilmeyen e, yollarına, işte köy içerisindeki kilit taş işlemlerine, bunların hepsini e, devam ediyoruz. Geçen aylarda çıktığımız otuz bin metrekarelik taş ihalesi bu ay tamamlandı. Önümüzdeki hafta altmış bin metrekarelik bir ihaleye daha çıkıyoruz. Bu yaptığımız ve anlattığımız projelerin hepsi tamamı kendi bütçemizle yapıyoruz.
Sivrihisar'a girerken temiz bir ilçeye girdiğimizi hissettik.
Evet.
Yani altyapı sorunumuz yok diyebilir miyiz?
E, tabii şu an ilçe merkezimizde herhangi bir altyapı sorunumuz. Tabii ki yeni yerleşim alanlarında gerçekleşecek projeler var, alacak altyapı yerleri var ama ilçenin tamamını düşündüğümüz zaman herhangi bir altyapı, üst yapı problemimiz yok.
Başkanım, çok coşkulu bir festival yaşadı Sivrihisar.
Evet.
Ee, önceki yıllara oranla katılım nasıldı? Bir de Sucuk Festivali ertelenmişti. Bununla ilgili bilgi verir misiniz?
İşte her yıl Şubat ayında yapılan Sucuk Festivalimiz bu yıl iptal edildiği söylendi. Fakat biz tekrar yenilemek istiyorum. İptal değil, erteleme kararı aldık. Çünkü bir taraftan tasarruf tedbirleri, işte bir taraftan diğer yoğunluklardan dolayı bu ilçemiz için, esnafımız için faydalı olan Sucuk Festivali'ni iptal değil, erteleme kararı aldık. Önümüzdeki süreçte de Sucuk Festivali'ni gerçekleştireceğiz. Tabii Nasrettin Hoca Festivali'ne döndüğümüz zaman e, uzun yıllardır en çok katılımın olduğu, yurt dışında e, tam not alan e, bir festival oldu. E, sizler de takip ettiniz, görmüşsünüzdür. Bence ilçem için bugüne kadar yapılan ve faydalı olan şeyler arasında Nasrettin Hoca Festivali e, en iyisi olduğunu düşünüyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte de daha iyilerini yaparız. Daha iyi hizmetler olur. Nasrettin Hoca'yı da sanatla dop dolu, e, hak ettiği bir şekilde anma programlarını gerçekleştiririz.
Bu festivallerin sanatsal olarak tanıtım anlamında bir katkısı var.
Tabii.
Ekonomik olarak katkısı değerlendirilir.
Ya ilçe üzerinde ekonomik olarak katkıları çok, e, yani ben faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü o gün Sivrihisar'da yürüyecek yer yoktu. yedi gün sürdü. Son üç günde e, tamamen Sivrihisar dop dolu bir şekilde geçirdi.
Nasrettin Hoca Festivali'nde.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak e, şunu söylemek istiyorum. Biz e, burada halkımıza hizmet etmeye geldik. Hizmetkarız. Yani ben her zaman söylüyorum, vatandaşlarım bana geldiği zaman bir şeyi rica etmesine gerek yok. Ben hizmet etmek zorundayım. Bana gelecekler, bunu yapar mısın, bu yapılabilir mi diyecekler. Ben de yapacağım şeylere evet yapacağım, yapamayacaklarıma da yapamayacağım diyebilmeliyim. Bakarız, sonra olur. Yarın hallederiz. Bu gibi tutumlarda değiliz. Ben her zaman buradan tekrar söylüyorum hemşerilerime. E, kapılarımız her zaman açık. Burası onların belediyesi. Daha önceki yıllara aldanmasınlar. Biz her zaman sahadayız. Halkımızla beraber iç içeyiz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman bekliyorum. Sağ olun.
iki Eylül Haber ve iki Eylül Gazetesi'nin üç Soru üç Cevap programının bu haftaki konuğu Sivrihisar Belediye Başkanı Habil Dökmeci oldu. Sayın Dökmeci ile çok keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik. Bize verdiği değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.